Misafirin mi var?
Evet abi, ders çalışıyoruz. Arkadaşım benim Gülden. Lise 3'te okuyor şimdi.
Biliyorum. Yani görmüş olabilirim. Görmüştüm galiba, evet. Ben Ahmet.
Gülden.
Çok memnun oldum.
Hı hı. Ben de.
Abi otursana.
He?
Otur.
Değil mi? Evet.
Abi.
Buraya. Aha. <laughs> Felsefe. En sevdiğim ve en başarılı olduğum derstir. Nazlı da bilir. Tüme varım, genelden çıkarım. Mesela az önce memnun olmanızı ben memnun oldum. Neden? Felsefe kurgusuna göre aslında memnun olmanıza memnun oldum. Yani demek istediğim ne kadar memnun olsanız şeydir, azdır. Evet.